Sonra bir ara çıkarız. Kiyiz Çeçe, Keçe sergisi diyemedim de.
Çerçevesi biraz sıkalım. Çerçevesi biraz sıkalım o var. Nasıl? Onlar biraz
Şöyle. Bunlar böyle şal bunlar.
Abla. Nasılsın, iyi misin? Allah razı olsun. Evet, bu bizim Karaçaylıların bugünkü e, işle, işin konusunun özü. Evet. Keçe. Bu da, bu da, bu da keçe. Bu da keçe. E, camçı. Bunun adı Karaçayca camçı. Bunu at üstünde, uzun yolda, kış günlerinde, koyun güderken, tarlada, bağda, bahçede böyle dinlendiği zaman, kırda nerede olursa olsun hemen şöyle kıvır, kıvrılıp bir şekilde bu şekilde yatı, yatı, yatıversen bu sabaha kadar kimse hiçbir şekilde üşü, üşütmeyecek bir şey. Böyle.
Evet, kıymetli konuklar, Eskişehir Karaçay-Balkar Kültür ve Dayanışma Derneği olarak son yıllarda çok büyük çıkışlarla mensup olduğumuz halkımıza, Eskişehir'imize, ülkemize hem Karaçay-Malkar kültürünü tanıtmak, hem Eskişehir'de yaşayan Karaçaylıların mozaik kültürünü tanıtmak ve evlerde hanım kardeşlerimizin el becerilerini geliştirmek, onlara daha iyi vakit geçirebilmek, daha kaliteli bir yaşam sunabilmek için Eskişehir Karaçay-Balkar Derneği olarak sadece kadınlar için değil, gençlerimiz için de, ihtiyarlarımız için de, köylerimiz için de çok farklı etkinliklerle çalışıyoruz. Bugün bu etkinliklerin bir örneğini burada görüyorsunuz. Biz Karaçaylılar en çok Karaçaylıların en çok yaşadığı kent Eskişehir. Köylerde kimse kalmadı, herkes Eskişehir'e toplandı. Yazın köylere ne kadar harman vesilesiyle gidiyorsak da ama bütün yaşamımız Eskişehir'de ve Eskişehir'in diğer kültür varlıklarıyla beraber yaşamaya devam ediyoruz. Biz Eskişehir Karaçay Balkarlılar olarak hem büyüklerimize, hem küçüklerimize, hem çocuklarımıza, geleceğimizin teminatı çocuklarımıza bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Bugün derneğimizde doksandan fazla öğrencimiz var. Bu kursları söylemiyorum. Sadece ekipte çalışan küçüklerimiz, büyüklerimiz ve akordeon kursunda çalışan çocuklarımız. doksana yakın çocuğumuz. Ayrıca kurslarımız var. El becerisi, el sanatları kurslarımız var. Bu da onlardan bir tanesi keçe, Karaçayca kiyiz. Kiyizler küyüzler derdi kendi. Kiyizin önemi, kiyiz, keçenin önemi Karaçay Malkarlılarda şöyle. Eski yıllarda teknik yok, kumaş yok, üretim yok. Hava şartları, hava muhalefetleri, yaşam şartları Olabilesiye zor. Bu zorlukta evdeki hanım kardeşlerimizin becerileriyle o bizim Karaçay Malkarlıların yaşam biçimi hep çoğunlukla yüzde seksen hayvancılıktır. Hayvancılıkla geçinen halk o hayvanın her bir uzvundan faydalanmışlar. Tırnağına kadar hiçbir şeyini hiba etmemişler. Ve bunun yününden de kadınlar toplanıp hepsi el birliğiyle, bizde malmak da derler, birinin bir işi başındaki kalpak, bu camçı da kiyiz. Arkadaşlarımın başında gördüklerimiz de kiyiz. Hepsi keçe. Ve buradaki bu tablolarda, şimdi eski zamanda yaşam şartlarının zorluğundan dolayı her türlü şarta uygun keçe üretilmiş. Şimdi daha dekoratif, şimdi artık evlerimizi süslüyoruz. Kadınlarımızın el sanatlarını oldukça burada içiniz açılıyor. Gerçekten ben şurada köşeden başladım, hepsini gör-, görmeye gel-, gör-, görünce çok duygulandım. Çok emek var. El emeği, göz nuru iş, e, şeyi, emeği bunlar. E, bu keçi kursumuza hepiniz katıldığınız için, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keçe kursumuz üç gün süreyle açık kalacak. Gelemeyenler, duymayanlara da herkes duyuralım. Onların da ziyaretlerini bekliyoruz. Bu arada bu keçe kursumuzu bir yıldan ne kadar oldu hocam?
Mart ayında başladık.
Mart ayında başladık, on ay, değil mi? on aylık bir süre zarfında Songül Hocam'la beraber, e, öğrencilerimizle beraber gerçekleştirdiler. Kendilerinin emeklerine sağlık, ellerinize, kolunuza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Emeğinizi helal edin. Kadın Kolları Başkanım Nurdan'a da çok teşekkür ediyorum. Kadın kollarımıza çok teşekkür ediyorum. Onların çok emekleri var. Her şeyde yanımıza yetişen derneğimizin her türlü şartlarda yanımızda olan Kadınlar Kolu'na da ayrıca teşekkür ediyorum. Ben başkanıma da söz vereyim. Sizlerin çok fazla vaktinizi almayayım. Teşekkür ediyorum hepinize katıldığınız için.
Sevgili başkanım, <clears throat> çok değerli hanımefendiler, öncelikle böyle bir sanatsal etkinlik e, özellikle de kadınlara çok yarar sağlayacağını düşünüyorum. Ve e, şu anda gördüğüm keçeler gerçekten e, değerli hocamızın eline sağlık. Çok önemli, güzel şeyler e, yansıtmış size. E, bu mekanda da sergiler gerçekten çok keyifli oluyor. Çok ayak altı olduğu için de çok güzel oluyor. O yüzden hayırlı olsun. Tabii bir toplum kadınıyla erkeğiyle beraber yürürse, beraber koşarsa o toplum e, çağdaş bir toplumdur. Ve o toplumda kolay kolay hiçbir sınıf zedelenmez.
Ee, tabii Karaçay-Balkar Derneğimizin bugünkü bu güzel etkinliği e, kadının da ne kadar becerikli olduğunu gösteriyor. Biraz önce sevgili başkan birçok konulara değindi. Tabii insanların yaşadığı ortama göre ihtiyaçları çok değişiyor. İşte şehir merkezinde yaşarsanız farklı ihtiyaçlar var. Kırsala çıkarsanız farklı ihtiyaçlar var. Ama hepsinde de insanlar o ihtiyaçlarını gayet en iyi şekilde yansıtabiliyor. Keçe de bugün e, özellikle el sanatlarında çok kullanılan bir malzeme. E, dolgun ve e, renk açısından da çok keyifli bir malzeme. O açıdan e, bütün e, bu işe emeği veren arkadaşlarımıza, sanatçılarımıza e, ben başarılar diliyorum, kutluyorum. E, bu mekanlar her zaman sizin emrinizdedir, her zaman kullanabilirsiniz. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkanıma katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Başkanım bu tür etkinliklere çok değer veriyor. Ben biliyorum, takip ediyoruz tabii beraber. Hiçbir etkinliğe kaçırmadan hepsine de yetişmeye çalışıyor. Katıldığınız için başkanım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, ben şimdi Kadın Kolları Başkanımıza Nurdan'a vereyim.
Evet, ben e, öncelikle Sayın Başkanımızın sergimize katıldığı için, bize onur verdiği için teşekkür etmek istiyorum ve siz değerli misafirleri de hoş geldin diyorum. E, Sonnur hocamızla tanıştığımız gün e, keçe hakkında çok fazla bir bilgim yoktu ama onun keçeyle ilgili sevgisini gözlerinden görmüştüm. Bakın bu sene e, bu sergide onun evet o sevgisi bize de yansıdı gördüğünüz gibi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Evet ve değerli kursiyerlerimize de emekleri için teşekkür ediyorum. Çok güzel eserler çıkardılar ve e, hocamıza teşekkür etmek için evet güzel bir çiçek buketi hazırlamış öğrencileri. Evet.
Hocam buradayız. Evet. Teşekkürler.
Evet, başkanımızı gezdirebiliriz sanırım. Evet, sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız? Sizi görünce daha iyi oluyoruz ya.
Evet hocam.
Kursiyerler ön plana çıksın, biz geriye kaçalım.
Arkadaşlarla çok güzel çalışmalar yaptık ve ben size gezdirdikçe söyleyeceğim. Bunun her tekniğini uyguladık biz keçede. Arkadaşlar bu mesela iğneleme bir teknik. Keçe ve iğne, yün yani.
Tabii.
Hakan'ın arabasına
Kaplumbağa terbiyecisi.
Arkadaşlar da yetenekliymiş hocam. Gerçekten. Hem de kazanç sağlıyorlar.
Tabii.
Onlar için de bir kazanç.
Anne mi yaptı bu şeyi?
Onun da şurası var. Hanzade, üzerine de ismini yazdı annesi. Hanzade'nin beğendiği bir tabloyu onun annesi yaptı.
Çok güzel. Bunlar da hediyelik eşyalar herhalde. Bunlar hediye. Şu tablolar çok güzel. Çok güzel. Değil mi? Hayırlı olsun.
Bunlar hocam başkanım iğne ve yünle
Çok güzel ama.
Evet, onlar da ayrı bir teknik. Onlar da tamamen birbirlerine sıkıştırarak, iğneleyerek yaptığımız figürler.
Tamam.
Şöyle hızlı geçelim. Ha, onun için dedim, açılış var diye.
Yağlı boyaya gitti, buna gitti, buna gitti. Hepsi bir harmanlayınca bir şey çıkıyor ortaya.
Bu da bizim teyzemiz, Karaçaylı teyzemiz.
Evet, ihtiyar nine, ihtiyar nineyi görüyoruz.
Başörtüsü de. Neydi arkadaşlar başörtüsünün ismi?
Cavluk, çaçaklı cavluk. Cavluk. Buraya da çaçaklı cavluk değil mi? Vallahi. Ha. Evet. Hakikaten çok iyi. İhtiyar nineyi nasıl yapmışlar? Asır, asırlık nineyi nasıl asırlık, asırlık yapmışlar ama tam böyle değil mi? Merhaba, merhaba. Çok güzel. Karaçay'ımızdan merhaba.
Üzerlerindeki kıyafetler, yelekler, fotoğraf çekebiliyor muyuz? Şunlar da tamamen üzerinde şey yok. Dikiş yok, hiçbir şey yok. Üç boyutlu çalışmalar bunlar.
Hadi, ha.
Siz gidiyor musunuz?
Ay ne güzel kursiyerlerimiz var. Bak maşallah.
Çok çok maşallah.
Maşallah.
Ya bu kadar az ama bu kadar becerikli.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Adım Sonnur Uğurluer. Keçe eğitmeniyim. on bir arkadaştık değil mi arkadaşlar? Şimdi heyecandan on bir tane bayan arkadaşımızdan böyle bir sergi açtık. Geleneksel bir sanatımızı sergileyelim dedik. Unutulmuş bir sanat bu. Biz de arkadaşlarımızdan beraber keçenin her türlü tekniğini uygulayarak yapmaya çalıştık.
Evet.
Ve başardık da arkadaşlarımın sayesinde. Gerçekten çok güzel çalışmalar var. Ben öncelikle hepsine teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmaya yardımcı oldular bana her konuda. Yani
Ee, hocam Eskişehir'de ilk herhalde bu çalışma.
yok, geçen sene bir çalışma ben bir kursiyer grubundan daha yaptım. Bu ikinci sergim oldu benim öğrencilerimle beraber.
Evet. Peki bu sergimizde satış oldu mu?
Tabii tabii oluyor.
Nasıl?
Zaten bu sergimizin, bu keçe kursumuzun asıl amacı o. Bayanları bir taraftan hem geleneksel keçemizi tanıtmak, onlara öğretmek hem de onlara bir kazanç yolu kazandırmak. Ve gerçekten hepsi yavaş yavaş kazanç, evlerine bir kazanç sağlıyorlar bu şekilde. Güzel de satışlarımız oluyor. Bayağı güzel talep de var. İnsanlar da çok beğeniyor yaptıklarımızı.
Evet. Kursiyerlerimizden e, ne söylemek istersiniz?
Konuşmak isteyen varsa Pervin Hanım
Evet. Buyurun.
Yani hocamız sayesinde hayatımıza yeni bir renk kattık.
konuşun biriniz.
Ee, hem zevkli hem kazançlı, her yönden hani muhteşem yani. Hocamız zaten öyle biri ve böyle bir hocamız olduğu için çok şanslıyız.
Ben şanslıyım. Her yaş grubundan öğrencim var.
Evet.
Yani her yaş grubunda öğrencilerim var. Çok da güzel vakit geçirdik. Bir aile olduk biz hep beraber.
Ne güzel. Evet.
E, keçenin bir yönünü açıklayayım. Ben sadece görselliği yok keçenin, işlevselliği de var. Yani her türlü doğal bir meta- materyal olduğu için her şeyde güvenle kullanıp giyip ayakkabıya kadar kullanabiliyoruz.
Ne güzel.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Hepinizin emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sayın Başkanım, sizler neler söylemek istersiniz?
Ee, ben Eskişehir Karaçay Malkar Derneği Kadın Kolları Başkanıyım. İsmim Nurdan Önalan. Ee, bu keçe sergimiz bizim için gördüğünüz gibi onur verici bir sergi oldu. Gerçekten çok güzel emekler ortaya çıktı. E, bu bizim ilk sergimiz değil. E, derneğimiz olarak birçok kursumuz var ve birçok da sergimiz gerçekleşiyor. Daha önce de hanımlarımızın mefruşat sergisi, örgü sergisi oldu. Hepsi böyle güzeldi.
E, bu sergimizde de biz keçeyi ön plana çıkardık. Ki keçe bizim genel e, geçmişimize baktığımızda kültürümüzde var zaten. Kiyiz olarak da adlandırıyoruz. Hem onları hatırlamak, yaşatmak hem de bugüne uyarlamak e, bizim için güzel oldu. Hocamız Sonnur Hanım'a ve değerli kursiyerlerimize ben burada teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, güzel bir etkinlikteyiz. Açılışımız oldu. Ee, bayanlarımız, kursiyerlerimiz güzel çalışmalar yapmış. Neler söylemek istersiniz?
Bizim derneğimizin kadın kollarının e, marifetleri bunlar. Gerçekten bizim derneğin kadın kolları e, çok etkili çalışıyor. Derneğimizin kuruluşundan beri kadın, çoluk, çocuk, büyük, küçük herkes hep birlikte adet, gelenek ve göreneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda bu çeyiz kursu da bize bir feyiz oldu. Bunu yapmak zorundaydık. Çünkü bizim Karaçaylıların e, eski zamanlarda kullandıkları hep çeyizdir. Bütün yatak örtülerinde, duvar, duvarlarda, ne bileyim hayvancılıkla ilgili çalışmalarında, kırda, bayırda, yayla, yaylaya çıktıklarında, Karaçayca koç diyoruz biz ona. Yaylaya çıktıklarında, hayvan güt, gütmelerinde, at binmelerinde, bu da camçı, bu da çeyiz. Bunların hepsini çeyizle, e, keçeyle be, becermişler bizim kadınlar. Onun için çok etkili bir şey, e, sergi oldu. Kursiyerlerimiz on aylık bir çalışma sonunda bunları yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Eskişehir halkına da çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmayıp herkes bugün buraya toplandılar. Şeyde gördüğünüz gibi bu resimlerle, bu, e, tablolarla çeyizi, keçeyi yaşatmaya, adet gelenek göreneklerimizi artık ihtiyaçtan öte evleri süsleme sanatıyla, tablolarda, tablolarda keçeyi yaşatmaya çalışıyoruz. Onun için katılan öğrencilerimize de, hocamıza da, halkımıza da, dernek yönetim kurulu arkadaşlarıma da, kadın kurullarına da hepsine teşekkür ediyorum. Basına da çok teşekkür ediyorum. Hepinize katıldığınız için sizler de sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.
Beğendin mi yavrucuğum? Aa, burada bir şey vardı. Nereye gitmiş bu? Bilmiyorum. Bir şeyler aldılar.